Değerli basın mensupları, ülkemiz bir seçimi tamamladı ama maalesef birilerinin söylediği gibi geçim hala büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Enflasyon rakamları düşük çıkarılmış olsa bile maalesef akaryakıt, yiyecek, içecek, giyecek, temel gıda maddeleri her geçen gün zam üstüne zam yapılıyor. Ev kiraları artık ödenemez hale geldi. Kurbana gidiyoruz. Kurbanlıklar adeta 4 yıl önce bir araba parasına denk hale geldi. 4 yıl önce bugünkü kurban parasıyla bir otomobil alınıyordu. Bugün geldiğimiz noktada kurban alınamaz hale geldi. Maalesef iktidar hala seçim havasında ülkenin sorunlarını çözmek yerine, milletin derdiyle dertlenmek yerine kendisini hala seçimde zanneden bir cumhurbaşkanı ile karşı karşıya. Recep Tayyip Erdoğan ülkenin cumhurbaşkanı oldu. Fakat her gittiği yerde Millet İttifakı, Zillet İttifakı, İllet İttifakı demeye devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun neredeyse CHP'ye genel başkan olup olmayacağına Recep Tayyip Erdoğan karar verecek. Ama milletin derdine çözüm üretmek yerine hiçbir şey yapılmıyor. Staj ve çıraklık mağdurlarının dertleri çözülmüyor. Emeklilikte prime takılanların hakları iade edilmiyor. 2000'ler kademe emekli adalet bekliyor. Hiçbir adım atılmıyor. Memura 22 bin lira söz verildi. Hiçbir çalışma yok. Ekim ayında olabilir deniliyor. Emekli en düşük asgari ücret alsın diyoruz. Asgari ücret konuşuluyor ama emeklinin sesi duyulmuyor. Dolayısıyla iktidar bir türlü seçim atmosferinden çıkamadı. Bir an önce seçimden terk edip memleketin sorunlarını çözmesi gerekiyor. Ama bakıyoruz ki Ne yeni Maliye Bakanı'nda bir ışık görebiliyoruz, ne de yeni bakanlarda bir ışık göremiyoruz. Birileri ısrarla diyor ki zaman tanımak lazım, beklemek lazım, sabretmek lazım. Ülkeyi 21 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiyor. 21 yıldır bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan kim kimden sabır bekliyor, kim kimden zaman istiyor. Dolayısıyla 21 yıldır ülkeyi yönetenler ülkeyi adeta enkaza dönüştürmüş, bataklığa dönüştürmüş ama kurtaracak olanlar sabır istiyorlar, zaman istiyorlar ama görmüyorlar ki milletin sabrı zamanı kalmadı. Bir de değerli basın mensupları, Süleyman Soylu diye bir İçişleri Bakanı vardı geçmişte, mazide kaldı. Bu Süleyman Soylu ile ilgili bir soru önergesi verdim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı aracılığıyla İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya. Süleyman Soylu elinde bir cep telefonuyla makam aracında şov yapıyor. Kişisel veriler kanununa aykırı olarak insanların fotoğrafını çekiyor ve kimlik bilgilerini adeta sırıtarak, gülerek paylaşıyordu sosyal medyada. Ali Yerlikaya'ya soruyorum. Ali Yerlikaya beyefendi, bu İçişleri Bakanı'nın bu telefonu hala kendisinde mi? Kişisel verilere hala ulaşabiliyor mu? Ve Süleyman Soylu bu şovu yaparken hukuku yerle bir etmişti. Yine hukuk gaspına devam ediyor mu? Endişelerimiz var. Çünkü Süleyman Soylu'ya güvenmiyoruz. Süleyman Soylu'ya inanmıyoruz. Süleyman Soylu arşivcidir. Süleyman Soylu tuzak kurar, kumpas kurar. Dolayısıyla İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan derhal bu konuda sorumuza cevap bekliyoruz. Tekrar söylüyorum. Ali Yerlikaya, Süleyman Soylu'nun insanların fotoğrafını çekerek kişisel verilerini eline geçirdiği bilgi tabanı hala Süleyman Soylu tarafından kullanılıyor mu? Bunun kamuoyuna açıklanması gerekir. Elmadağ'da meydana gelen 5 vatandaşımızın hayatına mal olan, Allah rahmet eylesin, patlamayla ilgili olarak da Milli Savunma Bakanı'na soruyoruz. Bu patlama neden olmuştur? Makina kimyayı kim yönetiyor? Makina kimyanın genel müdürü, genel müdür yardımcıları hangi liyakat esasına göre o göreve getirilmişlerdir? Seçim dönemine gidilirken makine kimyaya personel alınmış mıdır? Makine kimyanın genel müdür ve genel müdür yardımcıları sadece AKP'ye mi hizmet ediyor, yoksa bütün Türkiye'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerine mi hizmet ediyor? Bu soruların da cevaplanması gerekir. Ben yaptım oldu, olay oldu bitti devri kapanmalıdır. Biz bu konuda sorularımızı sorduk, cevaplarını bekliyoruz. Milletimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Haklarını, hukuklarını savunmaya devam edeceğiz. Ve bu noktada da milletimizin yanında olduğumuzu Demokrat Parti olarak bir kere daha ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu faizle ilgili açıklamaları var. Azerbaycan'a giderken yaptığı. Cumhurbaşkanı faiz politikalarında ciddi bir değişime mi gidiyor gibi bir yanılgı içine düşmesin kimse diyor. Yani düşük enflasyon, düşük faiz, düşük enflasyon Mehmet Şimşek'in gelişiyle birlikte bu ilkeden vazgeçiliyor yanılgısına kimse düşmesin diyor. O zaman hani nasıl olacak acaba, hani bir faiz artırımı beklenirken piyasalarda sizin bu konudaki değerlendirmeniz nedir? Bir de asgari ücretle ilgili görüşmeler başladı ama rakam yok ortada. Ne olmalı? Bir hani hayat pahalılığından bahsettiniz, ekonomiden bahsettiniz. Nasıl bir asgari ücret?
Mehmet Şimşek göreve gelirken bir pazarlık yaptığı ve işlerine karışılmaması 2 yıl boyunca sözü aldığı söylendi. O zaman birçok televizyon programında ve paylaşımlarımda da ifade ettim. Mehmet Şimşek, sen bu milletin derdine şimşek gibi çakamayacaksın dedim. Recep Tayyip Erdoğan'ın nas politikasını pas politikasına dönüştüremeyeceksin dedim. Ve en kısa zamanda o koltuğu senden öncekilerin olduğu gibi terk etmek zorunda kalacaksın demiştim. Sayın Erdoğan bugün bu açıklamayla Mehmet Şimşek'e yol vermeyeceğini açıkça ilan etmiş, meydan okumuştur. Sayın Cumhurbaşkanı politikalarının devam edeceği noktasında kimse yanılgıya düşmesin diye kamuoyuna söyleyeceğine Maliye Bakanı yaptığı, Merkez Bankası Başkanı yaptıklarına söylesin. Birisi çıkıp faizi en az 15 puan yükseltmemiz gerekir diyorsa bunun adı da yeni ekonomi politikalarını, rasyonel ekonomi politikalarını uygulayacağım diyen bir Maliye Bakanıysa ve hala da Recep Tayyip Erdoğan NAS'a göre faiz yükselmez diyorsa bunu birbirleriyle tartışsınlar, bunu birbirleriyle konuşsunlar. Kamuoyu önünde bunu konuşarak zaten yerle bir olmuş ekonomiyi daha da fazla batırmasınlar. Bunların yüzünden zaten dolar son bir haftada %20'yi aştı. Altın nereye gittiği belli değil. Faizler çıldırdı. %60'a kredi alamıyorsun. Almak istesen de bankalar kredi vermiyor. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan Mehmet Şimşek'e yolunu açmayacaktır. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi sadece ve sadece kendi şahsının aklına göre yönetiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın aklında da faizin yükselmesi diye bir şey asla yoktur. Faiz yükselmediği müddetçe faiz sebep enflasyon sonuç politikasıyla ekonominin kitabını ben yazdım diyen Recep Tayyip Erdoğan enflasyon sebep faiz sonuç ilişkisini bir türlü kurduramayacağı için bu ülkeyi daha zor günler bekliyor ve zor günlerin ötesinde de Mehmet Şimşek'e kısa zamanda yol görünüyor diyebiliriz. Asgari ücret Ev kiraları göz önüne alınarak, hayat pahalılığı göz önüne alınarak, alım gücü hesaplanarak gerçekleşmelidir. Asgari ücret 500 dolar diye iktidar söz verdi. 500 doların altında olmamalıdır. Ama asgari ücreti yükseltirken işvereni, esnafı düşünmeyen bir iktidar maalesef ülkenin iktisaden çöküşünü daha da hızlandırıyor. Asgari ücreti devletin cebinden bir kuruş çıkmıyor. Ödeyen işveren, ödeyen esnaf, esnafın maliyetini, işverenin maliyetini yükseltirken asgari ücreti artırdım diyerek sevinen iktidar sadece şov yapmış olur. Asgari ücreti artırmanın yanı sıra vergi, SGK dilimlerinde işverene, asgari ücreti ödeyen kesimlere de devlet destek vermeli. Bu açıdan bakıldığında asgari ücret en az 12 bin lira olmalı ama işverenin ve esnafın da hakkı korunmalı. Devlet kendi alacaklarından vazgeçerek, yüksek vergiden vazgeçerek işverenin de maliyetini düşünmeli. Aksi takdirde yükselen her asgari ücret işsiz sayısının artması demektir. İşten çıkartmaların sonucu demektir. Böylece Türkiye'de işsizlik yalancı Pinokyo TÜİK rakamlarıyla bile 3,5 milyonu geçti gibi gözükürken daha da fazla yükselecektir. Tekrar söylüyorum. Asgari ücret en az 12 bin lira olmalıdır. Hatta en düşük emekli maaşı da 12 bin lira olmalıdır. Böylece devlet vatandaşına sahip çıkarken aynı zamanda işverenini ve esnafını koruyan devlet olmalıdır.
Teşekkürler.
Var mı?
Efendim, genel seçim artık geride kaldı. Birçok parti de kendi içindeki hesaplaşmalarını sürdürüyor. Bir yandan oradaki tartışmalar devam ediyor ama artık yerel seçim de çok da uzak bir tarihte değil. Çok sık da dillendiriliyor artık. Yavaş yavaş o da başladı. Daha önce İYİ Parti cephesinden Millet İttifakı artık sona erdi şeklinde bir açıklama gelmişti ama Mart ayında artık yerel seçimleri göreceğiz. Orada hem sizin görüşünüz ne bu açıklamalara ilişkin hem de yine Demokrat Parti'nin tutumu ne olacak, bir işbirliği hususunda mı devam edecek oradaki süreç? Yoksa her partinin müstakil mi devam edeceğini düşünüyorsunuz?
Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte yaptığı ittifak neticesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3 milletvekiliyle temsil ediliyor. Demokrat Parti olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte olmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği kanun tekliflerine, araştırma önergelerine, sorulara her anlamda sonuna kadar destek vereceğiz. Demokrat Parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında duracağız.
Ama yerel seçimler tabii ki kendi içinde değerlendirildiğinde her parti için kendisini gösterme imkanı olan fırsatı veren bir seçimdir. Bu seçimlerde bazı yerler hariç her partinin kendi bayrağı altında seçime girmesi doğrudur. Bu ittifaka bir zarar vermeyecektir. Herkes kendi adayıyla seçime girerse Türkiye'de daha güzel bir seçim olacaktır. Heyecanlı bir seçim olacaktır. Coşkulu bir seçim olacaktır. Ama iktidarın hırsını da biliyoruz. İktidarın kaybettiği belediyeleri kazanmak için, Millet İttifakı'nı dağıtmak için büyük operasyonlar yaptığını da görüyoruz. Birçok yerde de ittifak yapılması gerektiği anda da ittifakın devamında hayır vardır diyoruz. Ama dedim ya, sonuçta takdir milletindir. Biz Demokrat Parti olarak yerel seçimlere kendi bayrağımız Kırat'la birlikte gireceğiz, katılacağız.
Teşekkür ederim.
Tamam. Çok teşekkürler.
Sağ olun Ağzınıza sağlık.